Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz, Allah'ın izniyle sizlerle olan beraberliğimizi tekrar devam ediyoruz. Bu sefer Bursa Ulu Camimizin çok nadide hat sanatı eserlerinden birinin önündeyiz. İşte bu hattatların yazmış olduğu büyük levhalar var. Ulu Camimizde bunlar işte kelamı kibar, ayeti kerime, sure-i celile, e, hadisi şerif olarak farklı şekilde yazılmıştır. Bunlardan bir tanesi de yine Ulu Camimiz için çok önemli olan arkamda görmüş olduğunuz üç metreye altı metre takriben söylüyorum bir levhadır. Bu levhayı ve bunun gibi levhayı yazan bu hat sanatı üstadlarımızın en önemlisi çoğunluğunu yazan Abdülfettah Efendi'dir. Arkamızdaki levha sağdan sola Allahü, soldan sağa Allahü yazmaktadır. Bu levhamızın yazılı olmuş olması hasebiyle bunu size anlatırken bu levhamızda sanki Mevlana Hazretlerinin semazenlerini temsil eden bir e, görüntü vardır ortasında. Mevlana Hazretlerinin semazenlerinin o sikke dediğimiz, külah dediğimiz ve üzerlerindeki o cübbelerini andıran bir şekli işlemiştir hattat buraya. Abdülfettah Efendi bu büyük levhayı yazdıktan sonra şöyle bir özellik sunmuştur insanlara. Demiştir ki, eğer benden daha güzel yazabilen varsa işte kalemimi de buraya asıyorum ve şurada duvarda görmüş olduğunuz yetmiş beş santim uzunluğundaki sanki spatulaya benzeyen ağaçtan bir kazıma aletiymiş gibi görünen de Abdülfettah Efendi'nin bu levhayı yazan ve birçok levhayı yazan hat kalemidir.
Bu özelliği de birçok insan e, burada görmeden, bilmeden geçebilmektedir. Ama biz sizlere bunu da e, inşallah aktarmış olduk. Bu bilgiyle de sizlerin e, görsel ve duysal bilgilerinize mutluluk verecek sebebe vasıl olmuşuzdur inşallah diyorum. Ulu Camimizdeki güzellikler, özellikler hiç bitmiyor. Bunların anlatımını zaman içerisinde sizlerle paylaşmaktan da biz gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Umulur ki siz değerli izleyicilerimizin, ümmeti Muhammed kardeşlerimizin gönlünde, ruhunda ve zihninde güzel yer edebilme umuduyla bu gayretlerimizin devam edeceğini sizlere iletiyorum. Takip ve teveccühlerinizden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Bir sonraki anlatımda buluşmak, kavuşmak ümidiyle. Allah'a ısmarladık.